Abi karşı kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar hiç e, e, çanta a- almadan arkadaşlar adrenalin yapacağız arkadaşlar. Şöyle atlayacağım arkadaşlar veya şöyle atlayayım. Evet arkadaşlar, şuradan eğilelim. Neredeymiş? Şurada, evet. Evet arkadaşlar. Şöyle ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, şurada silah vardır. Bakalım. Arkadaşlar çanta almayacaktık. Çantamızı atalım. Vektör buldum. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar şimdilik bir kuşanacağım. Öyle adamlara saldıracağım. Evet arkadaşlar, şuradaki evlere bir gireyim. Sıkıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar sırt çantasını atacağım. Kar doksan sekizi. Evet arkadaşlar, hallettim. Çantayı da atalım arkadaşlar. Silah lazerini de atalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, dürbün bulmak istiyorum. Arkadaşlar. Şöyle bundan. Arkadaşlar e, elli abone olduk mu? elli aboneye özel videomuz da gelecek. Hallettim arkadaşlar.
İkili leş arkadaşlar. Ve adamda altı x varmış. Şu çantayı da atalım. Evet arkadaşlar, altı x'i takmışım. Evet arkadaşlar, şuradan üst kata çıkıp arkadaşlar hep kar doksan sekiz var arkadaşlar. Normalde arkadaşlar e, keskin nişancıları seviyorum ama arkadaşlar çok fazla karşılaşamıyordum. Challenge'ımızda arkadaşlar çok fazla karşılaştım. Evet arkadaşlar, şu eve de gireyim bakalım, şuradan sıkıyorlar. Şu, şunlardan bir adamı görmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anlık göremedim. Arkadaşlar adam sıkıyor ama nereden sıkıyor anlıyorum. Hallettim arkadaşlar. Üç leş. Ee, evet arkadaşlar. Şuradan çantamda boş şeyler var mı diye bakalım. Arkadaşlar e, çantası olduğum için şuradan bir e, e, bomba alacaktım. Alamadım arkadaşlar. O yüzden A K M'nin mermisini şöyle aldım ben. Evet arkadaşlar, şimdi öldürdüğüm adamın kil, e, kiline bakalım.
dört x varmış arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben böyle arkadaşlar adamda M yirmi dört varmış. M yirmi dört daha iyi oldu. Arkadaşlar şimdi çantayı atacağım arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, oyun dondu. Şu an çantayı attım, atacağım arkadaşlar. Önce arkadaşlar şunları atalım ilk başta. Çünkü sırt çantası da atılmıyor. Attım arkadaşlar, evet. Arkadaşlar üç film var. Evet. Arkadaşlar M yirmi dört buldum. Ben ters gidiyormuşum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Şurada da ikili varmış. Arkadaşlar şuradan sıkıyorlar, bir bakayım. İki tane adam var. Şuradaki evin çatısına mı ne çıksam arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Şuradaki evin çatısını halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Şurada çanta var. Daha şimdi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar çantaları atıyorum, kendiliğinden geliyor. Arkadaşlar adam oradaydı. Evet arkadaşlar. Görmüştüm arkadaşlar adamı.
Evet arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ne varmış? Evet arkadaşlar. Drop arkadaşlar şuradaydı. Ben Yusuf arkadaşlar. Şu alana doğru bir bakacağım arkadaşlar. A- a- adam var mı diye. Arkadaşlar şurada motor var arkadaşlar. Oh, orada a- a- adam da olabilir. Gideyim. Arkadaşlar şuradan köprüden gelen var mı diye baktım. Arkadaşlar bir tane şurada vardı bir tane. Arkadaşlar şurada adam olabilir. Arkadaşlar ben motora binip şöyle araba doğru e, bakacaktım arkadaşlar. E, e, karar değiştirdim. Şimdi şuradan drop takileri görürsem halledeceğim. Şurada adam var. Yok de değilmiş arkadaşlar. Evet. Şöyle adamları öldürmek için ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ah, adam arkadaşlar hiç denk gelmiyor arkadaşlar. altı x var zaten. Bende de altı x vardı arkadaşlar. Şöyle ilerleyeyim arkadaşlar ama şurada alandan gelen insanları öldürmek için sıkıyorlar arkadaşlar. Çok yakından arkadaşlar.
Drop şurada arkadaşlar. Eh, gördüm arkadaşlar adamı. Ar- arkadaşlar e, beş leş. Adamda A V M olabilir. Arkadaşlar e, arkadaşlar challenge'ımızı başardık arkadaşlar. İlk beşin içine girdik. Ar- arkadaşlar bir de beş leş aldık. Her zaman gibi abi kaçta kalın. Sağlıkla kalın ve bay bay.